Hollanda'da et, kıyma, hamburger fiyatlarına fahiş zam geliyor. Hollanda'da et sektörünü temsil eden branş örgütleri iki bin yirmi altı yılında sığır eti başta olmak üzere biftek, hamburger ve kıyma fiyatlarının önemli ölçüde artacağını açıkladı. Et Örgütleri Merkezi fiyatların en iyi ihtimalle sabit kalabileceğini ancak bunun gerçekçi görünmediğini belirtti. Piyasa araştırma şirketi D C A'ya göre sığır eti fiyatları son bir yılda yüzde otuz sekizden fazla, son beş yılda ise yaklaşık yüzde yüz yirmi beş arttı. Uzmanlar bu artışı arzın azalmasına karşın talebin yüksek kalmasına bağlıyor. Hayvansal gıdaların bitkisel ürünlere kıyasla çok daha hızlı pahalaştığı, et, yumurta, tereyağı ve krema gibi ürünlerin ciddi fiyat artışları yaşadığını vurguladı. Azot düzenlemeleri nedeniyle çok sayıda çiftliğin kapanmasının et arzını daha da düşüreceği ve bunun fiyatları yükselteceği ifade ediliyor. Sığır etinin pahalaşmasıyla tüketicilerin domuz ve tavuk etiyle yöneldiğini, bu nedenle önümüzdeki dönemlerde domuz ve fiyat eti fiyatlarının da artması beklendiği belirtiliyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.